Bir dilekle başladı her şey. Debbie Macomber, Martı Yayınları. Dilekler içtenlikle istenince gerçekleşen hayallerdir. Hayata yeniden tutunmak için önünde 20 dilek duruyordu. Kağıda döktüğü 20 hayal. Acı çekmektense geleceğe umutla bakmasını sağlayacak 20 ihtimal. Artık bir sonraki güne güzel duygularla başlamak için hazırdı. Çünkü gerçekleşmesi gereken hayalleri vardı. Çünkü hayat her şeye rağmen yaşamaya değerdi. Hayatınızda çok isteyip de gerçekleştiremediğiniz şeyler mi var? O halde hemen kağıdınızı kaleminizi alın ve dilek listenizi hazırlamaya başlayın. En katı yürekli okuyucular bile kendilerini bu umut dolu romandaki unutulmaz karakterler için gizlice gözyaşlarını silerken ve kendi dilek listelerini hazırlarken bulacaklar. Konu özel, unutulmaz bir yer ve onurlu güçlü karakterler yaratmaya geldiğinde kimse Debbie Macomber'dan daha iyi olamaz.